ABCD yamuk ABDC'ye paralel 5AB 2DC'ye eşitmiş arkadaşlar. AE de 3DE'ye eşitmiş. BEC üçgeninin alanı 17 olarak verilmiş ve buna göre tüm alan sorulmuş sevgili gençler. Oranlarımızı yazalım öncelikle bakınız. AB'ye 2K dersek DC 5K'dır. Yani şurası 5K ise burası 2K'dır. AE 3DE, DE'ye bakınız. Ne diyelim? B diyelim. O zaman 3B olur. Buraya B dersek burası 3B olacak. Şöyle AB'yi uzatıp şuradan E noktasından geçecek şekilde dik çizersek arkadaşlar. Ne yapmış oluruz? Hem yamuğun yüksekliğini çizmiş oluruz hem de bu AEB ve EDC üçgenlerin yüksekliklerini ayrı ayrı oluşturmuş oluruz. Bakınız burada bir kelebek oluşur. Dolayısıyla B'ye 3B ise burası da H'a 3H olacaktır. Şimdi şu alana bakacak olursak, AEB üçgeninin alanına bakacak olursak 2K çarpı 3H bölü 2'dir. Buradan sadeleşirse 3HK çıkıyor. Biz oraya 3A diyelim. Burada bakınız 5K çarpı H bölü 2. Bu K çarpı H'a burada A demiştik. Burada da A diyelim. 5A bölü 2 oldu. Şimdi de sevgili arkadaşlar tüm yamuğun alanına bakalım. Alt taban 5, üst taban 2. Toplam 7K çarpı, bakın toplam yükseklik de 4H bölü 2 dersek burası da 14KH olur. Buna da 14A diyelim. Peki bakınız 14A'dan şu 3A ile 5 bölü 2A'nın toplamını çıkarırsak 17'ye eşit olacak. 14A eksi 3A eksi 5A bölü 2 ne yapacaktır? 17 olacaktır. Yani tüm alandan şu alanla şu alanı çıkardık. Burası kaldı. Şurası ne yaptı? 11A eksi 5A bölü 2. Yani 22 5 çıkar. 17A bölü 2 eşittir 17 oldu. Gördüğünüz gibi A'yı buradan 2 olarak bulduk. Dolayısıyla bakınız şurası ne olur? 6 olur. Şu alanda A yerine 2 yazarsak 5 olur sevgili arkadaşlar. Topladığımız zaman 11, 17 daha 28 olacaktır. Cevabımız D'dir.